Ya bizde yalan yok hocam, biz neyse koyuz. Yani bir önceki videoda görmüşsünüzdür, makassa makas. Atarsa atar, giderse gider. Önce 5 dakika önce arabaların arasından vızır vızır geçip 5 dakika sonra kamerayı açınca aman arabaların arasına girmeyin, aman şeridinizin ortasında durun diyenlerden değiliz yani. Selamlar cümleten, güneşli bir Samsun gününden oğlumla beraber merhaba. Bugün beraber çıktık Arel Paşa'yla birlikte bir gezinti yapacağız. Hem de bir motovlog daha çekip motovlogun ikincisini, Allah gidemiyorum. Lan. <laughs> Allah. Ah, zor indik vallahi iki kişi olunca. Sen kaç kiloydun oğlum ya? Maşallah. Evet, ne diyordum? Motovlogun ikincisini çekeceğiz bugün. Birinci motovlogda ya muhabbet, sohbet olarak çok keyifli olmuş. Yani görüntü hoşuma gitti. Görüntü fena değil. Fakat ne yazık ki mikrofon yerleşimim dolayısıyla bir de mikrofonun çeşidi dolayısıyla çok fazla patlama yapmış ses ya. Rüzgardan dolayı çok fazla ses patlamış. O hoşuma gitmedi ama gene de yayınladım. İzlemişsinizdir zaten. İzlemediyseniz de izleyebilirsiniz kanalda. Ses güzel değil. Neden? Çünkü boya mikrofonumla çektim onu. Ya boya gerçekten kaliteli bir mikrofon. Ama çok fazla ses alıyor. Yani almaması gereken sesleri de alıyor. Biraz fazla almış sesleri. Çok hoşuma gitmedi. Mikrofon konusunda bir değişikliğe gittik. Oy maşallah. Samsun sahil bugün ana baba günü. Çok kalabalık ya. Mikrofon konusunda bir değişikliğe gittik. AKG mikrofon aldım S21'e. AKG'yi taktım. Bir de rüzgar seslerinden kurtulmak, korunmak amacıyla. Burası ne olmuş böyle arkadaş, ana baba günü olmuş ya. Rüzgar seslerinden kurtulmak, korunmak amacıyla biraz sünger koruması yaptım AKG'nin mikrofon kısmına.
Oğlum, en önde birisi duruyor. Hepimiz onu bekliyoruz ya. Da yürüyün de arkadaşım ya, sıcak. Ey Allah'ım. Gene yapmayacağım yapmayacağım desen de motosikletle aralara girmeden gidilmiyor arkadaş. Şuradan bir aradan, iki aradan, üç aradan. Eyvallah. Burada bir tane hıyar herkesi bekletiyor. <laughs> Malzeme yükleyeceğim. Ben şunu yapamadım arkadaş bir türlü ya. Trafikte hiç bu kadar rahat olamadım yani. Arabamı koyacağım yer, durduracağım yer, park edeceğim yer konusunda hiçbir zaman bu kadar rahat olamadım yani. Neyse. Çok önemli değil. Ne diyorduk? Evet, mikrofon konusunda bir değişikliğe gittim demiştim. AKG kulaklık mikrofon aldım S21'e. Mikrofon kısmına da biraz ses yalıtımı yaptım süngerle. Umutluyum. <laughs> Ümitliyim inşallah. Bu sefer daha kaliteli, daha temiz, daha az rüzgarlı bir ses alacağız. İkinci olarak da telefonun yerini değiştirdim arkadaşlar. Gene çenede, yine çene bağlantı aparatında, fakat bu sefer çenemde biraz daha aşağıya aldım telefonu. Hani çekim açısını biraz daha değiştirmek maksatlı. Ufuk çizgisini biraz daha ortaya çektim. Bence daha güzel oldu diye düşünüyorum ama sizin yorumlarınız bu konuda daha önemli. Yorum yaparsanız işte şöyle olsa daha iyi olur, böyle olsaydı şöyle olurdu gibi yorum yaparsanız hoşuma gider. İşimize de yarar. Bu sahilin bu kadar ana baba günü olduğunu bilseydim hiç girmezdim bu yola ya. Şuradan deniz manzaralı manzaralı oğlumla yol yaparız dediydik ama pek mümkün görünmüyor bu kalabalıkta. En yakın sapaktan şuradan ana yola çıkalım. Gerisin geri Atakum'a doğru yardıralım. Vallahi birinci motovlog'dan izlerken ben keyif aldım. Yani tamam, ses kalitesi kötüydü mötüydü ama izlerken ben keyif aldım. Gayet keyifli bir sohbet olmuş.
Ters yön değil mi burası arkadaş? Bunlar niye giriyorlar buraya böyle? Ben girsem ceza yazarlar. Birinci motovlogu izlerken ben keyif aldım. Sohbet hoşuma gitti. Açıkçası böyle konuşarak motosiklet sürmek de hoşuma gitti yani. Zaten ben konuşuyordum kendi kendime normalde. Yani motovlog tarzında olmasa da yani motosiklet sürerken ben sürekli konuşuyorum zaten. Bazen bunlara kızıyorum, bazen şunlara laf atıyorum, bazen gülüyorum, bazen eğleniyorum. Böyle olunca da paylaşmış olacağım. Hoşuma gitti bu iş benim yani. Bakalım. Daha önce de demiştim. 3 tane randıman alabilirsek eğer devamlılığı, sürekliliği olacak bir iş bu iş. İnşallah güzel randımanlı bir motovlog olur ikinci motovlogumuzda. Bu X-Max'in en hoşuma giden, en sevdiğim taraflarından biri de arkadaşlar artçı ile yolculuk. Şu anda 10 yaşında oğlum var arkada artçı olarak. Ya artçıyla hiçbir alakanız yok resmen ya. Diğer kullandığım motosikletlerin hepsinde artçı sizinle böyle bir sarmaş dolaş. İşte fren yaptığınızda tak tuk kafaya çarpmalar. İşte gaz verdiğinizde yapışmalar, tutuşmalar. Yok abi. Xmax büyük rahatlıkmış yani. Arkadaki adam da rahat, öndeki de rahat. Yani artçılı kullanım için en ideal motosikletlerden biri diyebilirim yani. Tabii bir Goldwing değil ama <laughs> ay, gayet güzel, gayet rahat bir motosiklet. Ne tarafa gidiyorsun? Hondacı kardeş. Bu tarafa mı gidiyorsun? Ben bu tarafa gideceğim kardeş. Bugün hava gerçekten çok sıcak ya, yanıyor resmen, Samsun yanıyor şu anda. Yani ekipmanla motosiklete binmek şu anda cennetliksin demek arkadaş ya. Böyle bir şey yok. Vallahi montu falan çıkarasım geldi ama işte bu işin de raconuna ters. Motosiklete biniyorsan ekipmanlarını giyeceksin arkadaş. Ekipmansız motosiklete binmem. Ekipmanı giyemeyecek kadar rahatsız edici bir durum varsa motosiklete binmem. Ama hakikaten şu tişörtle motosiklete binmek istedi bugün canım. Yalan yok yani.
Şimdi mesela geçen sefer bir önceki çektiğim motovlogda böyle 80, 90, 100 gittiğim yerlerde ses acayip patlamış ya. Yani ne dediğim bile zar zor anlaşılıyor. Rüzgar sesi gümbür gümbür. Bir yandan da benim sesimin tonajının arttığı yerlerde böyle cızırtılar olmuş. Hoşuma gitmedi ses mevzusu. Bakalım inşallah şu anda ses iyidir yani. Ses iyiyse bu düzende bu şekilde devam ederiz bundan sonra. Ya genelde zaten bakıyorum böyle motovlog çeken arkadaşlar konuşarak çektikleri motovlogları daha böyle sakin kullanarak çekiyorlar. Yani daha hız olarak yavaş gidiyorlar konuşurken. Daha ses kaliteli çıksın, güzel çıksın diye sanırım. O da bir taktik ama ben şimdi bu motosiklette sürekli 50-60 gitmiyorum ki arkadaş. Ben buna 50-60 gittiğimi size sürekli gösterirsem sizi kandırmış gibi olurum yani. Ben de ondan hoşlanmam. Ya bizde yalan yok hocam, biz neyse koyuz. Yani bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Makassa makas. Atarsa atar, giderse gider. Önce 5 dakika önce arabaların arasından vızır vızır geçip 5 dakika sonra kamerayı açınca aman arabaların arasına girmeyin, aman şeridinizin ortasında durun diyenlerden değiliz yani. Biz neysek oyuz kardeş. Yalnız hakikaten bu sıcakta ekipmanla dolaşmak da zor. Motorculara saygı. <laughs> Ya arkadaş, motorcuya hiçbir şeyden saygı duymuyorsan sırf şu giydiği kıyafetlerden saygı duyman lazım ya. Ulan yazın sıcakla uğraşıyor adam. Kışın o yağmuruydu, yaşıydı, karıydı, buzuydu, onunla uğraşıyor. Yazık ya. Motorcuları sevin arkadaş, motorculara acıyın. Motorcuları gördüğünüzde böyle sen buralara nereden geldin deyin.
Sen buralara nereden girdin?
Hareket halindeyken çok sorun yok kıyafette, ekipmanda da. Durduğunuz zaman güneşin altında bir yerde hakikaten yakıyor insanı yani. Motor yürüdüğünde zaten yazlık mont fileli, her tarafı delik deliklerden hep hava giriyor. Kaskın hava girişleri var. Oradan da hava giriyor içeriye. Bir ferahlatıyor. Yani yürüyen motorda problem değil de durduğunuz anda pişiriyor arkadaş. Resmen fırının içinde gibiyim yani şu an. Bu da 29 derece gösteriyor bizim motosiklet ama valla güneşte sanki hava daha sıcak gibi ya. Doğru göstermiyor olabilir yani.
Oo, kaza mı olmuş? Ne olmuş burada ya? Araba mı bozuldu? Ne oldu? Neden yolun ortasında duruyorsunuz? Küçük bir kaza yaşanmış gibi sanki. Arabanın önünde öyle bir şeyler gördüm ama çok da anlayamadım. Evet. Bu yeşilli kardeşimiz biraz sinirli. Demek ki bir şeyler olmuş. Olur ya, insanlık halidir ya. Kaza yaptın diye sinirlenmeyeceksin. Yani trafikte bu kadar araç var. Arabalar var, motosikletler var. Bir şeyler olacak ya. Bu kadar araçtan illaki birbirine dokunan olacak, temas eden olacak, bir şeyler olacak yani. Olmadan olmaz. Birbirinizi kırmanın, üzmenin gereği yok. Tamam, mal çok kıymetlendi. Hani ekonomik gerekçeler dolayısıyla araba fiyatları, motosiklet fiyatları, her şeyin fiyatı arttı. Fiyatlar arttıkça da mal kıymetlendi. İnsanın malına daha çok can acır oldu ama sonuçta trafikte kaza maza olur böyle şeyler yani. Bunlara çok can sıkmanın gereği yok ya. Yapılır. Malın yerine yenisi konulur arkadaşlar. Hadi sal bizi de gidelim. Oo, sen buralara nereden geldin? <laughs> Atarlı 50 cc. Güzel. Severiz. Atarlı motorcu severiz arkadaş. Aklıma şey geldi. Geçen konuşuyorduk, sohbet ediyorduk arkadaşlarla. Ya motosikletin türü ne olursa olsun, cc'si kaç olursa olsun. Bakın 50 cc de dahil buna yani. Yani 50 cc bir motosiklete de biniyor olsan hiçbir zaman ışıklarda, yani çok üst düzey arabalar haricinde normal günlük hayatta binilen gördüğümüz araçların hiçbiri motosikletten önce kalkamaz ışıktan arkadaşlar. Yani bileği sağlam bir motorcu gerek 125 cc'de gerek 50 cc'de bir motosiklete biniyor olsun, her zaman için yani yayda gerilmiş ok gibidir. Verdi miydi gazı, motosikletlerin hepsi ışıkta bütün arabalardan önce kalkar yani. Bakıyorum bazen böyle bir arabacılar bir triplere giriyor. Ulan arkadaş, benim de var arabam. <laughs> Ben de giriyorum trafiğe arabayla. Benim de yanımda duruyor motorcular. Hiç böyle bir ulan dur şu motorcuyu bir geçeyim. Ya dur kalkışta şuna bir atar yapayım gibi bir beklentim olmuyor benim arabadayken.
Bunlar bir havalardalar, bir artistlikler, böyle bir hareketler, bir tripler. Böyle bir siz geliyorsunuz, arabanın yanında duruyorsunuz motosiklette. Adam hemen bir ileri oynuyor ya motor. Yani araba. Hemen böyle bir az bir yürüyüveriyor yani. Bakıyorum. La arkadaş, sen hangi kafadasın ya? Bunu geçebileceğini düşünüyor musun sen yani kalkışta? Hadi geçtin. Aa, geldik trafiğe. Geçtin beni. Buraya kadar beni geçtin. Tamam. Hadi bakalım. Abi Hacı abi de yolu kesmiş böyle. Buraya kadar geldik. Şimdi bak. Ben buradan girdim. Ha buradan fıtı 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 efendi efendi gidiyorum. Ne oldu şimdi? <laughs> Bak ne oldu şimdi?
Bak ne oldu şimdi?
Yani mümkün değil arkadaş. Senin şehir içinde trafikte bir motosikleti elemen mümkün değil. Ha ne olur? Ana yola çıkmışızdır. Tabii ki yani altındaki 1300, 1500, 1600 motor araba da bir zahmet. Benim 250'lik motorumdan azıcık fazla gitsin yani. O kadar da gitsin da. Onun yaktığını ben yaksam. Yani şurada 100 beygirlik bir motosiklet olsa altımızda ışınlanırız. Siz bizi görmezsiniz bile. Kayboluruz gözünüzün önünde. Bununla bile göremiyorsunuz da. Neyse. Bakalım bu sefer eğer motovlogumuz yani ses konusunda, görüntü konusunda güzelse, yani bu sefer randıman alabilmişsek bu işten, bundan sonra ara ara dönem dönem aklıma estikçe motovloglardan çekeceğim. Yani dönem dönem derken bunu kısa vadeli düşünün. Yani söz vermiyorum, söz veremiyorum. Ben diyorum işte ben bunu 3 güne bir, 5 güne bir. Lan oğlum ne yapıyorsunuz ya? Bir adet yaya, bir adet motosiklet, ikiniz birden kırmızıda. Dur lan. Dingil. Allah Allah. Hadi benim görmüyorum, bana güven. Lan arkamda araba var. <laughs> Allah Allah. Yok arkadaş ya, sıcaktan milletin nevri dönmüş, beyni dönmüş yani. Neyse arkadaşlar, <laughs> bu güneşli sıcak beyin pişiren Samsun gününden herkese selamlar, saygılar, sevgiler. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.